Lan koş kanka.
Aa sinirlendi piç. Seni buldu mu direkt?
Hı?
Yok bulamamış. Ananı sikim bana musallat oldu. Yarraydık bana musallat oldu kaç. Nereye atladın sen ama? Aha bana geliyor. Kaçtım. Herkes susa.
Evet.
<laughs>
Aa bu kim lan? Oğlum bu kim lan?
Ya amına koyayım ya.
Oğlum bu kim? Kimsin lan sen? Kanka bu kim?
Ananı sikim ne yapıyor? Ananı sikeyim kaç.
<laughs>
Nasıl atlıyor amına koyayım manyağı ya?
Orospu çocuğu. Çarpılıyor mu?
Atladım vallahi kaçtım.
Ay.
Ha?
Bunlar çarpılmıyor oğlum. <laughs>
Ananı sikim geliyor. Oğlum niye geldiler amına? <laughs> Niye geldiler amına koyayım kaç. Ananı sikim her yerdeler her yerdeler. Ha, kaçtık. Oğlum güzeldi lan.
Lan geliyor bir tane daha.
Ananı sikim oha dibimden geçti götümün dibinden. Niye kaçıyor? Sabah mı oluyor?
Sabah mı oldu yine?
Sabah oldu galiba. Koşup koşup duruyor.
Ya kanka.
Az önce götümün dibinden geçti. Aa kaçkın geldi kaçkın geldi kaçkın geldi.
Nerede nerede nerede? Dur ben onu bir avlayayım o yayla bekle. Nerede o?
Ben vurur. Aha geldi geldi dur. Ananı sikeyim şu zombi. Ya ananı sikeyim ya. Üf. Öldürdüm.
Tamam.
Kaçkın dokusu.
Tamam.
Ananı öleceğim öleceğim öleceğim. Ananı sikeyim şey gelmiş ecel gelmiş.
Lan ecel gelmiş. Ecel gelmiş. Aa ölmüyor. <laughs>
Ananı sikeyim benim götüme vurdu. Dur bekle ecel bekle.
Ananı sikeyim. Aha.
Oğlum bu görev nerede ama ananı sikeyim görevin tersine koşuyormuş.
Aha gelme git.
Ananı sikeyim diğeri de gördü.
Git gelme gelme. Vuruyor orospu çocuk git ya.
Ben kaçıyorum.
Aha. Ben koşuyorum ben.
Kaçıyorum. Aha kaçtım. Kaçtım kaçtım. Kaçamadım ananı sikim gördü yine. Susa. Geldo.
Polis amına koyayım ya. Ha kaçtı ne?
Nıma uğra. Bir yasatura. Beni hala arıyorlar.
Lan yorulma koş.
Beni arıyorlar. Ananı sikim geliyor. Gelme orospu çocuğu gelme artık amına koyayım ya. Ananı sikim bu kim?
Ha kaçtın.
Ananı sikim çok korkunç bir deneyim.
Lan nasıl geleceğim oraya?
Kaç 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 kaçtım amına koyayım. 5 tane ecelden kaçıyorum amına koyayım.
Ha?
Lan hala yakalıyor. Hala kovalıyorlar.
<laughs> Lan gelsene şuraya.
Ananı sikim bu ne? Hala kovalıyorlar. Hah geldim. Ananı sikeyim öyle.